Herkese tekrardan selamlar, sevgiler. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok önemli bilgiler aktaracağım. Endonezya genelinde Bali adasında uzun vadeli yaşama, şirket açma, üzerinize ev alma, arsa alma gibi konuları sizlerle paylaşacağım. O zaman hadi videoya başlıyoruz. Evet, videoyu da burada başlatma sebebim bu yeni evim inşaatı hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Yaklaşık bir buçuk ay önce biz bu inşaatı başlattık ve şu anda neredeyse bitmek üzere, artık fayanslara geçildi. Daha önceki videoları takip edenler mutlaka görmüştür. Evet, burada bu şekilde odaların artık fayanslarına geçildi, boyalar bitti ve burası da mutfak tarafı. Burayı da kısa sürede bitecek. Tahmin olarak bir haftaya burası bitecek. Ve tabii bunlar hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Hem burada ev yapma, inşaat yapma, iş fikirleri hakkında birçok konuyu bu videoda ele alacağız. Çünkü çok ilgi var. Ben ne zaman Bali'ye geri geldiğim zaman bana çok mesajlar geliyor. Yani burada işte ev alma gibi durumlar nasıl olur, arsa alma, iş açma veya bir dükkan yapma gibi şeyler çok soruluyor. Bunlar hakkında o yüzden sizlere böyle bir video yapmak istedim. Şimdi çarşıya gideceğiz. Hem size orada yerinde bazı bilgiler vermeye başlayacağım. Başlıyoruz. Evet, şu anda bulunduğum yer evimden sadece beş dakika uzaklıkta ve burada çok meşhur bir şelale var. Tegulang Şelalesi. Ve buraya yerli ve yabancı birçok turist akın ediyor. Buradaki şelale iki tane, bir tanesi çok büyük, diğeri de küçük bir şelale ve içerisinde yüzülme imkanları da var. Singaraja bölgesinde şöyle bir özellik var. Burada müthiş bir şekilde sadece pirinç olarak değil, diğer tüm tropikal meyvelerin yetiştirilme yeri olarak da biliniyor. Singaraja bölgesi, burası da turist ağırlayan bir bölge. Yani şöyle, Bali aslında her yeri turist ağırlıyor. Sadece bazı yerler daha çok, bazı yerler daha az. Mesela burası Singaraja bölgesi turist ağırlayan bir yer. Ancak burası bir Ubud kadar değil. Yani Ubud'a gidebilecek kadar GoPro stop. Bu bölgede de çok turistler geliyor ve burada tatillerini yapıyorlar. Burası bir Ubud kadar, bir Canggu kadar, bir Denpasar kadar olmasa da burada da turizm var. Sebebi de şu, buradaki dediğim şelale ve bunun dışında da Singaraja açıklarında denizde burada yunusları görebiliyorsunuz. Ama bu kapalı bir alan veya havuz olarak değil. Doğal evlerinde yunusları ziyaret edebiliyorsunuz. Sabah saat beşte altıda yapılan bu turlarla yunuslarla beraber müthiş bir gün geçirebiliyorsunuz. Singaraja bölgesini şöyle düşünebilirsiniz. Yarısı köy hayatı sürdürüyor, yarısı da modern hayat sürdürüyor. Burası mesela şu anda gezdiğimiz, size gösterdiğim yerler, buralar köy hayatı olan, yani benim evime yaklaşık beş on dakika uzaklıkta bulunan böyle yerler de var. Ve size başka bir bilgi daha vereceğim. Şimdi Singaraja demek, bakın buranın adı Singaraja. Singa demek aslan, Raja demek kral, yani aslan kral.
Eskiden burada kraliyetle yönetilirken burası başkentmiş. Daha sonra kraliyet çökünce bu Denpasar'a taşınmış. Yani şu anda Denpasar merkez. Eskiden başkent burası olduğu için burada altyapı olsun, yollar olsun ve buradaki sistem olsun çok daha düzgün ve çok daha iyi Denpasar'a göre diyebilirim. Denpasar tabii artık Bali'nin dışına çıkmış. Yani çok betonlaşma var. Bu şekilde bir yeşillik yok. Daha çok böyle iç taraflara girdiğiniz zaman bu şekilde yeşillik ve asıl Bali'yi yaşayabiliyorsunuz. Şimdi merkeze doğru devam ediyoruz. Motorla geçerken burası benim hemen evin arkası. Burayı da size göstermek istedim. Şu güzelliğe baksanıza. Her taraf böyle. Burası bakın pirinç terasları daha yeni ekilmiş. Bir ay sonra burası yani yemyeşil, o kadar güzel bir hal alıyor ki böyle çok güzel yerler var. Benim de şimdi bu inşaattan sonra yaptırdığım ev, bunu yaptırma sebebim de şu. Burada tabii eşimin ailesi var ve ben gezilere çıktığım zaman veya işlerim olduğu zaman çocuklar burada kalıyor. E burada bir ev daha şart oldu aslında. Hem çocuklar daha rahat etsin. İşte ileride e, çocukların da burada böyle bir evi olsun diye. Ama asıl benim hayalimdeki ev e, bahçesi olan, havuzu olan, herkesin böyle bir hayali vardır ya. Benim hayalimdeki ev o ve onu da yakında yeni yılda yapmaya çalışacağız. Böyle fikirlerim var. Bunları da tabii sizlerle paylaşacağım. Ama şu güzelliği size göstermek için buraya geldim. Bakın. O kadar güzel ki yani böyle devam ediyor. Arkaya geçtiğiniz zaman her taraf böyle yemyeşil. Yani Bali'de yaşamak böyle bir şey işte. Bu huzur veriyor. Yani insanın, bakın o kadar ülke gezdim, o kadar güzel yerler gezdim. Ama Bali'yi her seferinde gittiğimde geri ya özlüyor insan. Yani buranın böyle bir şeyi var. Çünkü burada huzur var. İnsanları çok iyi. Ben burada mesela hiçbir sorun çekmedim. Bakın eğer dil bilmiyorsanız en az sorun çekeceğiniz yer burasıdır. Neden? İnsanları çok anlayışlı. Hiçbir şekilde böyle bir problem yaşamazsınız. Yani böyle bir güzellik, böyle bir hayat kurmak hiç de zor değil. Bunun hakkında da birazdan şirket olsun, bunları nasıl burada böyle bir hayat kurabilirsiniz? Bunlar hakkında önemli bilgiler vereceğim. Burada böyle motor tamir yeri var da şu motoru size göstermeden buradan geçmek istemedim. Şunun güzelliğine bakın ya. Kendileri yapmış. Şuna bak, şuraya şey yapmış. <laughs> Süper ya, çok tatlı duruyor. Bak burada da ne yapmış? Tüp müp var burada, şey var. Çok iyi. Çok iyi. Çok da küçük ha. Kamerada ne kadar şey oluyor. Bak şöyle belli olur bak. Ne kadar küçük olduğunu görüyor musun? <laughs> Bayağı iyi.
Şu anda merkeze doğru gelmek üzereyiz. Bu bölgede spor salonu olsun, parklar olsun, alışveriş merkezleri, imkanları her şey var. Ve bu Singaraja bölgesinde aynı zamanda deniz de var. Yani benim evden mesela on dakika burada motorla geldiğin zaman denize gidebiliyorsunuz. Buranın böyle bir güzelliği de var. Yani doğanın yanı sıra denizi de olması buraya artı artıyor. Böyle sıradan bir yol bile görüyorsunuz. Her taraf yemyeşil. Yine böyle yeşillik her tarafta var. Buranın güzel tarafı da bu. Mesela Denpasar'da maalesef bunu bitirmişler. Her taraf betona dönmüş. O yüzden artık turizm daha çok iç taraflarda gelişmeye devam edecek. Bakın böyle çok güzel parklar var. Çocuk parkları olsun, banka olsun. Hazır benzin istasyonu da yanından geçiyoruz. Burada benzin sadece bir dolar. Gayet uygun. İki tane farklı benzin var. Bir de pahalı olan, o da sadece bir dolar yirmi sent. Bu zamlanmış hali eskiden seksen sentti. Bundan dört sene önce ben buraya geldiğimde tatile. Şurası arkadaşlar, şu sağ taraf çok büyük bir pazar. Yağmur olduğu zaman içeride kuruluyor. Eğer hava güzel olduğu zaman dışarıda çok büyük bir alanda pazar kuruluyor. Burada en taze e, tropikal meyveleri yiyebilirsiniz. Çünkü zaten burada yetişiyor. Evet ve şu anda sahil tarafına geldik. Sağ tarafım hemen burası. Restoranların bulunduğu ve sahilin bulunduğu bölge burası. Böyle devam ediyor. Burada Lovina diye bir bölge var. Orası da zaten yine turistlerin gittiği ve orada otellerin bulunduğu, küçük villaların bulunduğu yerler var. Burayı size göstereyim şöyle. Bunlar şu gördüğünüz, bunlar restoran. Dört tane böyle e, hemen denizin üstüne kurulmuş. Burada çok güzel uyguna balık yiyebiliyorsunuz. Bu Lovina bölgesi dediğimiz yer arka tarafta kalıyor. Otellerin bulunduğu ve bu Yunus turları da, yani Yunus balıklarını görmek için şu açıklara açılıyorlar. Burada balina da var, her şey gözüküyor. Yani burası öyle bir yer. Orada hatta yüzmek için de böyle programlar var. Ben cesaret edemedim çünkü dediğim gibi yani balinadan tut her şey buralarda var. Şimdi sizlere burada uzun vadeli yaşama, iş yapma, ev alma gibi durumları anlatacağım. Tabii her ülkede olduğu gibi iki seçenek var. Birincisi burada evlilik yaparak. Yani evlilik olur, gelirseniz burada uzun vadeli yaşama hakkınız oluyor. Devlet size burada evlendikten sonra iki yıl oturum ve özür dilerim bir yıl oturum veriyor. Daha sonra tekrar bir yıl oturum veriyor. Ondan sonra beş yıl veriyor ve daha sonra da süresiz olarak Endonezya'da kalma hakkınız oluyor.
Ama şimdi asıl konu, önemli konu evlilik değil. Yani evlilikle gelmek istemeyen bir sürü insan var. Yani ailesiyle gelip Bali'ye yerleşmek, kendisi gelip burada iş yapmak istiyor. Şimdi bu mümkün mü? Evet, bu mümkün. Burada şirket açarak kendi adınıza Endonezyalı olmadan, bakın burası çok önemli. Bu Tayland'da mesela mümkün değil. Tayland'da yüzde kırk dokuz sizin, yüzde elli bir de Taylandlı olmak zorunda ve üç tane Taylandlı çalıştırmak zorundasınız. Böyle bir sürü prosedürler var ve paralar göstermek zorundasınız. Şimdi burada Endonezya'da, Bali'de bu çok ama çok kolay. Burada şirket açılımı yaparak kendi adınıza oluyor ve burada ev alabiliyorsunuz kendi adınıza. Artı burada arsa alabiliyorsunuz, iş yapma hakkınız var. Bu şekilde uzun vadeli burada yaşayabiliyorsunuz. Size ilk olarak iki yıl oturum veriyor ve daha sonra tekrar iki yıl bunu uzatabiliyorsunuz. Hiç sorun değil. Ve ondan sonraki durumda da beş yıl ve daha sonra süresiz olarak burada yaşama hakkı size veriyor. Bu konular hakkında benim kanalımda iki tane çok önemli video var. Direkt adamların ofisinde yaptığım toplantıda orada size önemli bilgiler veriyorum. Eğer detaylı bilgiler istiyorsanız bana yazabilirsiniz ve o videoları izleyebilirsiniz. Ama şimdi size bilgi vermeye devam edeceğim. Şurası çok önemli. Bakın şu hatayı yapmayın. Şimdi bazı insanlar şu anda Türkiye'den birçok insan farklı ülkelere gidip orada yaşama gibi bir fikirleri var. Bana, ben bunu nereden biliyorum? Bana gelen yüzlerce mesaj var. Buradan biliyorum. Şimdi bakın burada şöyle bir durum söz konusu. Siz turist olarak buraya geldiğiniz zaman burada şirket açma veya başka bir faaliyet yürütemiyorsunuz. Peki nasıl oluyor? Gelmeden e, gözlem vizesi diye bir vize var. Onu alabilirsiniz altı aylık veya direkt şirket açıyorsunuz. Yani Türkiye'deyken burada şirketinizi başlatıyorsunuz, daha sonra geliyorsunuz. Ve bu işlem üç ay sürüyor. üç ay boyunca şimdi diyeceksiniz ki şirket açılımı üç ay sürer mi? Evet sürüyor. Çünkü iki yıl oturum veriyor. Oturum işlemi uzun sürdüğü için iki ay, üç ay sürüyor. Yani normalde tabii ki şirket açılımı o kadar sürmez. Ama bunun için içerisinde iki yılda oturum aynı zamanda çıktığı için üç ayı buluyor. Yani ona göre hesaplamanızı yapabilirsiniz. Burası da merkez sayılacak yerlerden bir tanesi. Çarşıdayız. Burada devam edeceğiz. Hem size bilgi vereceğim hem de burayı göstereyim biraz. Şimdi size vereceğim bilgiler bunlar. Bakın ücretli olarak sizlere danışmanlık aldıktan sonra verilecek detaylı bilgiler bunlar. Ben size bunları ücretsiz bir şekilde, samimi bir şekilde anlatıyorum. Bu açtığınız şirketin üzerine sekiz kişiye kadar, kendi şirketinizin üzerine sekiz kişiye oturum alabiliyorsunuz. Mesela sen şirketi açtın. İşte eşin, dostun, arkadaşın, çoluk çocuğa Bunlara oturum alabiliyorsunuz ekstra olarak bir tek şirket üzerine. Yani ekstra bir daha bir şirket açmak zorunda değilsiniz. Bu Singaraja bölgesinde, benim yaşadığım bu bölgede on bin dolardan kırk bin, elli bin dolara kadar evler var. Yani on bin dolara burada on beş bin dolara altmış yetmiş metrekare, evet küçük evler seksen metrekare müstakil evler alabiliyorsunuz. Onun dışında yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin dolara biraz daha büyük yüz metrekare, yüz on metrekare evler bulabiliyorsunuz. Şu anda buranın piyasası bu. Yani bulunabiliyor. Tabii daha üst seviye villa tarzı yerler de var. Arsalarda aynı şekilde on bin dolar, yirmi bin dolara arsalar var. Bunları kendi üzerinize alabiliyorsunuz. Şirket açtığınız zaman post makinesi alabiliyorsunuz. Şu araçlara bakın, bak geçecek. Bunları kendileri üretiyor Bali'de. Bunları. Motoru bir yerden getiriyorlar, dışını kendileri yapıyorlar. Burada post makinesi alabiliyorsunuz. Bankada hesap açabiliyorsunuz. Ondan sonra e, bütün haklarınız var. Ve bunu da söyleyeyim. Burada oturum olduğu için yani KITAS size veriyorlar. KITAS da burada oturum demek. Şimdi bu oturumla beraber mesela hastaneye aynı Endonezya'nın hakkı neyse siz de aynı şekilde yararlanabiliyorsunuz. Mesela onlar kaç para ödüyor? yüz rupiye ödüyor, on dolar ödüyor. Sen de on dolar ödüyorsun. Muayene olabiliyorsun. Bu şekilde imkanlar burada var. Onun dışında size anlatmam gereken önemli şeylerden bir tanesi de burada evlilik yapan, Endonezya'da evlilik yapan kişiler için size çok önemli bir bilgi veriyorum. Burayı iyi dinleyin. Şimdi bir kişi burada evlendiği zaman Endonezya hükümeti onlara burada oturum hakkı veriyor. Ama çalışma veya iş açma, mesela dükkan açma gibi bir hak vermiyor. Sadece eşine yardım edebilirsin diyor. Yani kendisi o işin başında duramaz, bir yer işletemez, kendi adına yüzde yüz bir şey alamaz. Bu şekilde kısıtlı. Yani o kişi de aslında bir daha şirket açmak zorunda kalıyor. Yani şirket açmadan burada binlerce Türk var Endonezya genelinde yaşayan ama e, bunların hiçbir garantisi yok. Ve maalesef bu hatayı yapıyorlar. Birçoğu da bundan haberdar bile değil. Burada da yine böyle bankalar olsun, Western Union olsun, işte küçük A V M'ler var, alışveriş imkanları. Dediğim gibi Singaraja'da hiçbir eksik yok. Tam tersine burada fazlası var. Burada mobilya üretimi olsun, ondan sonra dediğim gibi tropikal meyveler olsun, her şey buradan. Aslında bura var ya, bak bu bölge şeyi doyuran, yani Denpasar'ı doyuran, Bali'yi doyuran, besleyen yer burası. Burası bir de e, Java adasına yakın bölge olduğu için, yani Java adasından gemilerle, araçlarla buraya malzeme getirdikleri için burada bol bol malzeme, her şey bulabiliyorsunuz. Teknolojik ürünlerin birçoğu var ama tabii böyle detaylı bir şey istiyorsanız, arıyorsanız bulamıyorsunuz. Mesela işte ne bileyim şöyle mikrofon veya bunun gibi farklı şeylerde internet üzerinden genelde buradan sipariş yapılıyor. Burada merkezde bulunan böyle küçük oteller de var.
Ha şunu da söyleyeyim size hemen. Burada Türkiye gibi değil veya birçok ülkeye gittiğin gibi değil. Mesela bir yerde gidersin, oranın bir merkezi vardır, çarşısı vardır değil mi? İşte burada öyle değil. Burada genelde dağılık. Mesela bak burası böyle bir e, sokak. Daha sonra şu arkada var bir sokak. Orası da yani bir tane yer değil. Burada en az üç dört tane farklı yerler var böyle merkez deyilebilecek veya çarşı diye. Yani bir tane yok. O yüzden bir yere her yeri, yani bir tane sokağa her yeri biriktirmiyorlar. Birçok sokağı dağınık olarak bulabiliyorsun. Mesela bir bankanın merkezi burada, öbürü diğer yerde. Bir önemli bilgi daha, şu gördüğünüz banka Danamon. Bu turistlere şey verebiliyor. E, oturum olmasa bile hesap açıyor diye duydum. Bunlar sadece bu banka yapıyor. Bu banka küçük bir banka, daha büyümeye e, şey yapmak isteyen polis arabaları geçiyor. Askeriye bu. Benim şirketimin üzerine ben şu B N i'yi açtım. Şu banka Endonezya'nın en büyük bankalarından bir tanesi. Yani ben herhangi bir tur geldiği zaman, bu arada benim burada tur ve danışmanlık şirketim var. Aynı zamanda ben size bu bilgiyi veriyorum ya. Bu bilgileri ben size yasal bir şekilde verme hakkım var. Yani ben burada yasal bir şekilde tur ve danışmanlık şirketim var. Bunu size yasal bir şekilde bu bilgileri veriyorum. Siz benden bir işbirliği yaptığınız zaman, bir ödeme aldığım zaman ben bu B N I bankası üzerinden devlete, Endonezya devletine vergi ödüyorum. O yüzden arkadaşlar her şey yasal bir şekilde burada ilerliyor. Eğer benimle çalışmak isterseniz, benim samimiyetime güvenip, evet Serkan ben orada şirketimi açmak istiyorum, iki yıl oturum almak istiyorum, orada yaşamak istiyorum, ev almak istiyorum, arsa almak istiyorum, çocuklarımı getirmek istiyorum derseniz ben size bu konuda yardımcı olabilirim. Samimi bir şekilde neyse o size ben bu bilgileri veriyorum. Olmayacak bir şeyin hiçbir şekilde ben sizi ne oyalarım ne de bilgi veririm. Bunların hepsi şu anda mümkün ama yeni yıldan sonra bu şirket olayı çok aşırı bir şekilde pahalı olacak diye duyumlar var. Eğer aklınızda böyle bir şey varsa acele edin, şirketinizi açın. Şirket aynı zamanda bir yatırım. Yani benim gözümde bu açtığınız şirket ciddi bir yatırım. Çünkü yarın bir gün bu şirket açılımı elli bin dolar olduğu zaman ne olacak? yüz bin dolar olduğu zaman ne olacak? Şu anda üç bin sekiz yüz dolar gibi bir rakama açılıyor bu. Bu çok komik bir rakam. iki yıl oturumla beraber. Yani o yüzden burada şu anda binlerce Rus, binlerce Amerikalı, Kanada'dan, Avustralya'dan insanlar gelip burada yerlerini aldı. Arsa aldılar, ev aldılar, dükkan açtılar. Birçok, yani şunu ben açık ve net söyleyebilirim. Bali'nin yüzde ellisi yabancıların elinde. Bu gerek arsa, gerek ev olsun, gerek dükkanlar olsun yarısı satıldı. Bu bir gerçek. Daha önce eğer gelen varsa aranızda, burayı bilen varsa zaten bundan emin. Ben birçok yere gidiyorum. Her tarafta iki dükkan, üç dükkandan bir tanesi yabancının elinde. Bu da bir gerçek.
Buranın böyle sokak yemekleri, bakso en meşhuru, sulu köfte gibi. Burada da şeyde, hello. <laughs> İçeride de yemeklerini yiyorlar. Böyle sabit bir yerde konuşup hani sıkılmayın diye videodan hem gezerek hem de sizlere böyle video içerisinde böyle önemli bilgiler veriyorum. Umarım bu verdiğim bilgilerin değerini insanlar anlar ve sizden desteklerinizi bekliyorum. Bakın beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar çok önemli. Kanalı yüz bine artık taşıyalım. Bu gerçekten hiç zor değil. Yani sizin sadece yapmanız gereken beğeni, yorum ve sosyal medyanızda benim kanalımı paylaşmak. Bunu sizden rica ediyorum. Bakın bunu sizlere samimi bir şekilde bu videoları yapıyorum. Ve birçoğundan da daha dürüst bir şekilde, daha açık bir şekilde sizlere bu bilgileri veriyorum. Daha ne yapabilirim? Yani sizden gerçekten bakın bu desteğinizi bekliyorum. Lütfen sosyal medyalarınızda bunu paylaşın. Ne kullanıyorsun? Facebook mu? Instagram mı kullanıyorsun? Hangisini kullanıyorsan kanalı paylaş, beğeni ve yorum yap. Bu kadar. Senin otuz saniyeni alacak ama bana çok büyük bir destek olacak. Sizden bu desteği bekliyorum. Hello.
From here, from here.
What? Here?
Uh, you, you here, you here.
Bir şeyler... Ah, me here. Sen buraya geç diyor. Beni buradan çek diyor. Yeah, yes. <laughs> Bir şeyler söyle de anlamadım. Beni çek diyor. Bak bak. <laughs> Hello, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you. Çok tatlı ya. Beni de çek diyor. İkimizi çekti.
Get to make a photo for me.
Ya photo this. Photo.
To make uh, for me one, one, send me one, one.
Ya. Okay, you have telephone?
Oh, no, no.
Ah, cannot send. Bana gönder diyor da telefonun var mı? Yok diyor. O zaman nasıl göndereceğim ben?
Oh, not uh, no.
Ya no. Bir başka çok daha önemli bilgi vereceğim sizlere. O da diyelim ki siz Bali adasında bu şirketi açtınız ama Bali'de yaşamak istemiyorsunuz. Endonezya'nın başka bir bölgesinde yaşamak istiyorsunuz, iş yapmak istiyorsunuz. Buradaki şirketi diğer Endonezya'da herhangi bir yere taşıma imkanınız var ve bunun fiyatı sadece yüz dolar. Adres değişikliği, yani Bali'den başka bir bölgeye taşıma ve orada iş yapma hakkı, aynı şekilde ev alabiliyorsunuz, arsa alabiliyorsunuz, bankada hesap açabiliyorsunuz. Yani tüm imkanları Endonezya şu anda sunuyor. Eğer bu fırsatları kaçırmak istemiyorsanız tabii benimle irtibata geçebilirsiniz ve bu şirketi başlatabilirsiniz. Bu video buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak bilgileri sizlere aktarabilmişimdir.
Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Lütfen beğeni ve yorumla bana destek olun. Bu şekilde daha fazla kişilere öneriliyoruz. Tabii ki paylaşım yaparsanız en büyük destek de bu olur. Kullandığınız hangi sosyal medya varsa YouTube kanalımı orada paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Serkan Gürer. Bana derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel.